Evet. Bugün Bed Wars oynuyoruz. Ama yanımda biri var. Jambonluçörek. Hoş geldin Jambonluçörek. HB diyor. Evet. Jambonluçörek benim kardeşim. Onun bir YouTube kanalı yok çünkü benim de YouTube kanalım var da yani 5 abonem var. <laughs> Neyse. Bugün Bed Wars oynayacağız. İkimiz de emin olun ki çok kötü oynuyoruz. Öyle işte. İzleyin. İzleyin ve yorumlayın. Ceren orası şey sayı değil bu arada. <laughs> Diamond değil orası. Adamların adası. Ceren'in kendi çok küçük olduğu için göremiyor. Laptop'tan oynuyor. Orayı Diamond adası zannetti herhalde de. Neyse. Geldiler mi? Gelmişler. Tek kişisin dostum. Bir şey yapabileceğini sanmıyorum iki kişiye karşı. TNT'nin de yoksa hiç sanmıyorum. Hadi atla gel. <laughs> Vallahi yedi ya. <laughs> Aa, vallahi yedi ya. Ben yemez diye koydum onu. Çok iyi. Tamam. Şimdi karşı atak sırası bende dostum. Ben koyamadım ha. Güle güle. <laughs> Güle güle. <laughs> İkisini de aldım. İyi. Ha, çok tatlısın. Evet, yeşil takımı eledik. Şimdiki hedefimiz de sarılar olacak. Da tek başıma hedef koyacağım çünkü Ceren engelli yolu dikmekle meşgul. Bakın belediye bir şey yapmıyor diyorsunuz. Adam engelli yolu <laughs> yapıyor. Baksanıza şuna. Niye öyle yapıyorsun Ceren? Aynen. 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 Ah, no. Öldüm. Allah'tan bizim base'e uzaklar. Görürüm. Ceren'e bir şey oldu. <laughs> Aa, yanlışlıkla tüm paramla yün aldım ya. <laughs> Fark ettim onu. Gel gel, üreticiye gel. Gel gel gömüne gel. Da ben 50 tane şey bak. Ceren yatak gitmiş bro. Deliye bak. Aa.
Neyse şimdi karşı atak sırası bizim. Demir yap, şunu şöyle yap. Tamam. Hadi Ceren gel. Adamlara iki tane vursan yeter zaten benim için. Taş kılıç al kendine. Ve buraya merdiven alman lazım. Git merdiven al. Tamam, bekliyorum seni. Oo, birisi geliyor. Bunu ben elimden geldiğince halletmeye çalışacağım. Ben de diyorum neyi almadım. Su kovası almamış. Gelirken bir tane de su kovası alır mısın? Ya da paran yetiyorsa iki tane. Nasıl aşağı düştün? <laughs> Engelli yolundan mı düştün aşağı?
Aa, merdiven koymadım.
Nereden? Merdiven koyamadın. <laughs> Allah seni yaksın. <laughs> Ben ne yaptım? Hiç sormayın. İnanın ki ben de bilmiyorum. Çok pis failladık. Neyse. Demiştim ikimiz de oynayamıyoruz diye. Bu da böyle bitsin. <laughs> Ay, ne yaptım ya ben? <laughs>